Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Motorlu testere zincir bileme konusunda kanalımda talepler oluyordu. Ben zincir bileme tam olarak bildiğimi sanmıyorum ama isterseniz bildiğim haricinde bilgileri vereyim. Ben makineyle biletiyorum. Bozuk zincirleri falan düzeltiyorum ama E ile pek bilettiğim, bilettiğim sayılmaz ama gözle gördüğüm tecrübelerime dayanarak bilgiler verebilirim. Motor testerelerde genelde zincir bilerken E'yi aşağı doğru bastırdıkları için üst taraf inceleniyor. Üst diş, diş taraf inceleniyor. Ardından da kırılma, eğrilme oluyor. Bu, bu sebeple zincir çabuk köreliyor ve kesmiyor. Zincir biletirken zincir üzerinde çizgiler oluyor. Zincir biletirken zincir üzerinde şu kısımlarda çizgi oluyor. He, aynı çizgiye göre çizginin eğiminde E'yi tutuyorsunuz. Mesela bunu bu şekilde tutmuşlar ama çizgiye göre böyle tutulması gerekiyordu. Aynen burada da aynen böyle bu şekilde tutmuşlar E'yi ama çizgiye göre bu şekilde tutulması gerekiyor. E'den E ile bilinirken aşağıya doğru çökerseniz zamanla aşağıya doğru iner, üst taraf ince almaya başlar. Çizgiye göre tutuyorum. Gördüğünüz gibi düz tuttukça düzeltiyor. İşte zincirin buna bakın, bir de buna bakın. E düzeltmeye başladı. Eğer e, E üst tarafı almıyorsa E'nin bir kalınlığı ile değiştirin. Yoksa aşağı aşağı girdikçe daha da bozacaktır. Bu tarafta da aynı şekilde E'yi çizgiye göre tutunuz.
Önceden hatalı bilendiği için bayağı almak zorunda kaldım. İşte ikisini gördüğünüz gibi düzeltti. Ama uç kısmında inceldiği için kırık var. Bu kırık ve eğimi şu şekilde olan eğimi almazsanız ağaç üzerinde donma yapar. İşte şu köşesi taşa vurmuş, eğrilmiş. Ama bu, bu taraf köşede bir şey yok. Bu taraf köşede bir şey olmayacağından bu taraf ağacı daha iyi kesecektir. Diğer tarafta geri çekilecektir. Bu sefer donma yapar. Yani bu taraf daha çok keser. Eğer ağaç elim tarafındaysa böyle gidebilir. Diğer motorla deneme yapalım. Motorla zincir kilidini çekersiniz. Zincir frenini. Zincir freninden sonra kendinize doğru tutarak aynı üzerinde bulunduğu şekilde eğlersiniz. İşte E'de zincire uyumluluğunu, E'nin zincire uyumluluğunu zincir üzerinde bakabilirsiniz. Bakın her tarafına uy- çok uyumlu. Uyumlu olduğundan zinciri biletecek E de budur. E'yi dediğim gibi E'yi aşağıya bastırmayın. Aşağıya bastırırsanız bu E aşağı indikçe üst taraf ince alacaktır. Üst taraf ince alınca da kırılacaktır. Buna dikkat edersiniz. Neyse ki ben bu kadarcık biliyorum. Başka bu işi daha iyi yapanlar da vardır. Belki onların da yorumları olur. Ya da daha iyi videolar vardır YouTube'da. Şimdi de şeyin makinenin üzerinde göstereceğim bunu. Zinciri bilerken ilk sağ sol eğimi ayarlayacağız. Daha önce de dediğim gibi zincirin üzerinde çizgi var. Ona göre ayarlarsanız daha iyi bir eğimi bularsınız, bulur olabilirsiniz. İşte burada yirmi beş derece gösteriyor. Yan yatma ise elli beş gösteriyor. Yani elli, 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 elli tamamen elliymiş benim yaptığım ayar elliymiş. elli beş de yapan vardır. Gördüğünüz gibi ben makinenin eğimine göre yapıyordum. Bilettikten sonra buraya pek bakmıyordum. elliymiş. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Önce ayar yapacağız.
İşte gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi zinciri güzel eğledi. Buradaki eğimi alamazsanız ağaç üzerinde dönecektir. Bu sefer de fazla ayar yapıyorsunuz. Bakın orada. Bu köşeleri taşa vurduğu için taşa vurduğu için bayağı da hasar görmüş. Bu, bu hasarı eğleyemezsiniz. İşte buradaki hasarı eğleyemezsiniz. Ağaç üzerinde dönme yapacaktır. Düzenli kesmeyecektir. Ve sanırım zincirimi işlemi bu kadarcık gösterebildim. Beğenmeyebilirsiniz de. Neyse boş verin. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.